Selamun aleyküm sevgili bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de gönderiyorum sana. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç Pazartesi. Yine güzel bir hafta başıyla başlıyoruz. Geçen haftamız yağmurluydu ama bugün de Adana'mız bulutların arasından bir güneş çıkıyor, bir batıyor. Böyle bir görüntüsü var. Ee, bu iklimi yaşıyoruz. Evet sevgili bitki severim. Ee, bu hafta evimden taşınıyorum. Daha önce de zaten videosunu çekmiştim. Depremde yaşadıklarımı anlatmıştım. Evim çok çatlak içinde. Ee, az hasarlı deniliyor ama bu bizi korkuttu yine de tabii ki. Ee, evde yaşamam birazcık zorlaştı. Ee, akrabalarımın yanında kalıyorum. Ee, işte eve gelip gidiyorum. Bu çiçeklerimi suluyorum. Ee, bu korkuyla yaşıyorum. Sonra işte karar verdik. Ee, taşınıyoruz. İnşallah bir sonraki videomu pazartesi gününe yetiştirebilirim. Pazartesi günü yeniden sizlerle buluşurum. Sizin o güzel enerjinizi yeniden alırım sevgili YouTube ailem. Ee, evet, bende durumlar böyle. Bu pazartesi <laughs> böyle oldu. Hayırlısı olsun. Güzel başlangıçlar olsun herkese. Bereketli, bol kazançlı olsun inşallah. Evet sevgili bitki severim, şöyle balkonuma yeniden böyle bakıyoruz. Sizde olan, bende, bende olan, benim iyi baktığımı düşündüğünüz, merak ettiğiniz sukulentlerim, bitkilerim varsa onu yorumlar bölümüne yaz. Ben onu senin için bir güzel anlatayım. Nasıl baktığımı sana bir güzel anlatayım canım. Evet, böyle geçiyoruz. Şöyle bir bak, Paraguanse. Ve bugün de anlatacağım yine senin seçtiğin. Görüyorsun tütübansım. Ay yoluyorum yoluyorum çiçeklerini yeniden yeniden çıkartıyor. Yerini çok seviyor tütübansım da. Ee, bakalım bugün sen ne seçtin? Bugün ben sana neyi anlatacağım? Evet. Şimdi böyle geliyoruz. Şunu da göstereyim. Bu da dikenler tacının pembesi. Bunu da yeni aldım. <laughs> Çok güzel değil mi? Evet, pembesini aldım. Bir de hazır bu dikenler tacına gelmişken sevgili bitki severim, onu da söyleyeyim. Bana en çok bunu da soruyorsunuz. Seninki nasıl böyle iri çiçekli oluyor diye. Bu Taylandlı sevgili bitki severim. Bak bunlar Taylandlı. Ee, bu Taylandlı türü. O yüzden de bunların çiçekleri iri.
Ve ben de çok seviyorum. Siz de çok seviyorsunuz. Ee, bunu aklınızda bulunsun. Taylandlı diye ararsanız bu şekilde iri yapraklı, iri çiçeklisini bulursunuz. Evet, böyle geziyorum. Sen bak, Letizam. Şöyle bir tane de kaktüs aldım. İnce. Görüyor musun? İncecik incecik. Ee, dikensiz. Ee, kaktüsü sevip de dikenleri e, batıyor diye bakmak istemeyen sevgili bitki severime de bak böyle bir şeyi de tavsiye ederim. Ben de çok seviyorum ama batıyor diye e, böyle çok e, seçiyorum. Batmayanlarını tercih ediyorum. Bunu da böyle aldım. Böyle ince kıl gibi. Adını bilenler yorumlar bölümüne yazsın, arkadaşlarımız öğrensin. Ben şu an adını bilmiyorum. Böyle bu şekilde. Bunu da çöpten almıştım, hatırlıyorsun. <laughs> Böyle kocaman kocaman oldular onlar da. Ee, leş kaktüsüm harika oldu. Öyle onu parçalamıştım. Videosu da var. Oradan bakarsın. Kanalıma gir. Hemen bak. Evet sevgili bitki severim. Ee, baldim. Böyle şurada e, karasulalarım. Şöyle bu tarafa karasulalarımı aldım. Evet, bunlar bronzelerim. Şöyle geçiyorum. Tırtıl sukulentim. Şöyle para çiçeğim. Aşkın gözyaşları. Böyle buradaki güzelliklerim. Şöyle şurada bebişler var. Görüyorsun. Atmışım böyle. Elime geçen yaprakları böyle bunun içine atıyorum. Burası böyle e, bebek odası gibi oldu. <laughs> Bebek odası <laughs> diyelim bunun adına. Evet, böyle bu şekilde. Bir de ben sana göstermek istediğim, e, daha önce çok fazla orayı çekmemişim. Ben de onu fark ettim. Dedim bir de sana bunu, bu bölümümü göstereyim. Şöyle hemen geldim. Bak burayı görmemiştin değil mi? Evet, burada havortiyalarım var ee, ve kalanşolarım var. Yani güneşi sevmeyen bitkilerim ama bol ışığı seven güzeller burada sevgili bitki severim. Havortiyanın birkaç türü var. Yani birkaç türden de fazla. Şu simbiformisleri çok seviyorum. Çok tatlılar. Bu da bak şunu göstereyim sana. Şunun güzelliğini görüyor musun? Kocaman oldu. Bu da e, Simbiformis'in başka bir türü. Bu daha böyle iri e, ve sulu yapraklı. Bu minnoş yapraklı. Böyle bu şekilde. Şurada bebeklerim var. Bunlar gözlem altında tuttuklarım. Şöyle e, sorunları olmuş olanlar ve böyle gözlem altında tutuyorum. Yani rahatsız olanların bölümü de burası.
Para çiçeğim. Bunlar havortiyalarımın birçok türü burada, buraya yerleştirdim. Sonra bunları ayıracağım. Bunu da zaten beraber yapmıştık. Bunlar kalanşolarım, süt ağacım. Şöyle kalanşomun pembesini görmeni istiyorum. Evet, böyle bu şekilde oldu. Tomurcuğu açtı. Sanırım bu da öyle. <laughs> Aynı buna benziyor. Öyle tahmin ediyorum. Bu da o şekilde olacak. Bu kırmızıydı. Bak bak bak, görüyor musun? Yeni yeni yapraklarını attı. Evet. Şimdi bunlar bu şekilde, burası böyle büyüyor. Gölgeyi sevenler burası. Ee, ve bebekler bu şekilde gözlem altında tuttuklarım. Çok güneşi görmüyor burası. Böyle çok az, bir, bir saat falan ancak, yani bir saat bile demeyebiliriz. Ancak o kadar alıyor. Ee, bakımda olanlar burası. Böyle bu şekilde. Evet. Şöyle geçelim. Bugün neyi anlatmamı istemişsin? Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Paraguanse. Hayır, değil. <laughs> Evet. Rubrotinctum. Jelibon çiçeği. Bunu anlatmamı istemişsin. Onu da bir güzel sana anlatayım sevgili bitki severim. Şimdi bana sorulan sorulardan en çok işte toprağı nasıl olmalı? Bu toprağını geçirgen bir toprak seviyor bu jelibonlar. Bak böyle görüyorsun. Çok tatlılar, yerlerini de çok sevdiler. Her yerinden düşen yapraklarından bile fışkırıyor. Görüntüsünü de görüyorsun. Yerlerinden memnunlar. Evet, toprağı nasıl olmalı? Geçirgen bir toprak olmalı sevgili bitki severim. Yani içerisine, e, bahçe toprağının içerisine birazcık böyle kum, çakıl taşları, ondan sonra perlit, e, sonra işte e, lav taşı, lav tozu, bu gibi şeyleri de içerisine e, bırakıp bir güzel harmanlarsan toprağını, sonra da bu güzellikleri yatırdığın zaman gayet memnun kalıyorlar yerlerinden. E, ve benim bitkim kuruyor diyorsun. Şimdi sulamaya çok dikkat etmek gerekiyor seni. İçine doğru çökmeler yaşadığını söylüyorsun, kuruduğunu söylüyorsun. Bu düzensiz sulamadan kaynaklanıyor. Ya suyunu çok fazla veriyorsun ya da az veriyorsun. Bitkin bir türlü o formuna ulaşamıyor, o suyu yakalayamıyor. Böyle kendine haftalık e, zaman dilimleri çizersen daha iyi olur. O kurumalardan da kurtulursun. Böyle bunlar güneş aldıkça, bak görüyor musun? Güneş aldıkça renklerinde, uç kısımlarında değişmeler oluyor. Bunu kış gününde yaşıyoruz. Soğudukça bu renkler değişiyor. Ee, böyle bir güzelliği var. Zaten pırıl pırıl. Benim kuşlar bile dayanamıyor. Gelip bunu yemeye çalışıyorlar.
Ne yapalım, onlar da seviyor. Evet. <laughs> Şimdi bu güzelliği bir de sorulanlardan kuruma yapıyor. İşte çok fazla düzensiz sulamalardan kaynaklanıyor bunlar. Ee, dökülmeler de çok fazla suladığın için, yaprakları tıkır tıkır hemen dökülüyorsa çok fazla sulama yaptığın için ona da dikkat et. Bu şekilde bakımını güzel güzel yapabilirsin. Sonra bu güzelliklerde e, herhangi bir böcek türü oluyor mu? Evet, oluyor. Un biti denilen bu güzelliğe de geliyor. O yüzden üstten sulama mümkünce yapma. E, bunu alttan sulamaya çalışırsan daha iyi olur. Ya da şu boşluk olan bölgelerinden yavaş yavaş sularını vermeye çalış. Çünkü e, bunlara un biti çok çabuk geliyor. Bu böyle bir böceklenme yapıyor. O yüzden e, mümkün olduğunca nemli olmaması gerekiyor. Yani toprağının iyice kuruması gerekiyor. Toprak kuruduktan sonra suyunu ikram edersen böceklenmelerin de olmaz. Tabii ki e, kuşlardan falan gelen e, böceklenmeler de oluyor. Mutlaka ve mutlaka onlar için de bir ilaçlama yapmamız gerekiyor. Bu ilaçlamaları da e, baharda yapılması çok iyi. Baharda yapıldığı zaman harika olurlar. Böcekler yeni yeni gelmeye başlamaya çalışırken sen ilaçlama yaptığın için senin e, çiçeklerine uğramaz bu böcekler. İnşallah diyorum. Evet, bu şekilde güzelce bakımını yapıyorum. Güneş olayı da tam gün güneşte. Benim doğu ve kuzey bölümümde zaten. Doğudan da güneşini alıyor, kuzeyden de güneşini alıyor. Yani güneşi çok seviyor, bitki severim. Ee, bunun için anlatacaklarım bu kadardı. Daha başka sormak istediğiniz farklı bir soru varsa onu da bir sonraki e, Jelibon sukulent bakımımı anlattığımda onu da anlatırım. İşte e, toprağı bu şekilde, güneşi böyle, e, kurulaması, içine doğru su çekmesi de düzensiz sulamadan kaynaklanıyor. Bunlara bir güzel dikkat et arkadaşım. Böyle süper, senin de güzel çiçeklerin olsun. Çayını kahveni yanına al. Bunları baka baka güzelce zamanını geçir. Evet. Şimdi neye geldik? üç haftadır, bu üçüncü haftamız. üç haftadır suda köklendirdiğimiz kalanşolarımız ve sardunyalarımız.
Şöyle <laughs> bunları da masamda böyle tutuyorum senin için. Şimdi incelemeye başlayalım. Bu ıtırdı. Bunda herhangi bir köklenme yok sevgili bitki severim. üç haftadır böyle sadece şurada ufak bir e, yaprak atmış. Görebiliyor musun? Evet bak. Heh, işte evet. Ufak bir yaprak atmış. Burada böyle balık ağzı, aslan ağzı deniliyor. Canım benim, bunu suda köklenmedi. Köklendiremedim. Bunu direkt toprağa dikeceğim artık bugün. Bakacağım toprakta ne durumda olacak. Burada köklenme olmadı. Bunda da şurada var zaten. Bu ıtırda. Evet, kalanşolarımıza bakalım. Kalanşolarımız ne? Bak, görüyor musun? Ne kadar güzel oldu. Harika köklendi. Çok süper oldu. Bunu da artık toprağa gömebiliriz. E, şimdi toprağa gömmeyeceğim. <laughs> E, onu sonra yapacağım. Tek elle biraz zor oluyor toprağa gömmek. Evet, şu güzelimize de bakalım. Bak bunda az var. Görüyor musun sevgili bitki severim? O da çiçekli olduğu için bu çiçeklerini bıraktığımdan dolayı bütün gücünü köküne değil de çiçeklere harcıyor. O yüzden bunu da görmeni istedim. Bunu ben keseceğim, çıkaracağım bu bütün sararmış yapraklarını da. Şunu da keseceğim ki köke, kök olarak artık uğraşsın. Evet, şimdi şuradaki kalanşoma bakalım. Bak bu da buradan atmış. Görüyor musun? Gayet iyi durumda. Heh, şöyle göstereyim. Ha bak, bir buradan bir buradan atmış. Bu da köklenmiş. Ama bunu bekleyelim birazcık daha. Köklenmesi devam etsin. Bak bu çok güzel. Böyle oldu mu tamam artık. Bu toprak istiyor. Toprağa gömelim. Evet, şimdi buna geldik. Bu kızımız ne durumda? Bu üçüncü haftamız. İşte şu uzantısı var. Şöyle göstereyim. Heh. Evet. Şöyle bir uzantısı var. Bunda da bir şey yok. Bak aynı zamanda e, sulandırdık ama görüyorsun. Bak suya koyduk. Bak bunda var. Aynı yerdeler. Böyle sorunlar çıkabiliyor. Aynı zamanlı çıkmayabiliyor. Şuna da bakalım. Hı. Bak bunda da bir tane çıkmış. Bunu da bekletiyorum. Bu çiçekleri de hala köklenmesini umut ediyorum. Bak sevgili bitki severim, bu da çok güzel köklendi. üç haftada normal olarak bak böyle çabucak kökleniyor. Ama bazıları da köklenmiyor gördüğün gibi. Uzun bir süre alıyor. Şu harika. Bu kıza aferin.
Bu kız gerçekten aferini hak etti. Bu kız harika. Hatta şurada bak e, minnak yaprak da vermiş ya. Evet. Bak minnak minnak yaprakları da var. Çok güzel bir şekilde gelişmiş. Şimdi ben bunların suyunu yeniden değiştireceğim ama bu köklenenleri ekeceğim artık. Diğerleri devam edecek. İşte üç haftada kalanşo ve sardunyalar böyle kökleniyor. üç haftada gördüğün gibi köklenmeyenleri devam ettirebilirsiniz. İşte bu şekilde. Evet. Şöyle kapanışımı güzel jelibon sukulentim, sukulentimle yapıyorum. Ha, jelibon sukulentini de nasıl çoğaltırız? Bak ben bunu unutmuştum sevgili bitki severim. Onu da hemen sana anlatayım. Şimdi şöyle bu şuradan kafasından koparıp çelik şeklinde de ekebilirsin. Bak böyle yaprakları düşüyor. Bu yapraklarını da toprağa bıraktığın zaman güzelce tutuyor ve yeni bebişler geliyor. Buralar bak görüyorsun bebişlerle dolu. Bu düşen yaprakları hemen şöyle toprağın üzerine bıraktın mı? Evet, o orada artık süreç başlıyor ve bebekler oluşuma başlıyor. Evet sevgili bitki severim. Anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah faydalı olmuşumdur sana. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı, abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.